Merhaba arkadaşlar. Bu disko lambası 2001 yılı Kasım ayında firmamız tarafından ithal edildi. Tanıtımı için sizlere kısa bir video hazırladık. Çok uygun. Değişik ledler saçıyor. Dönüyor gördüğünüz gibi. Dönerli kısmında farklı farklı ledler oluşmakta ama bu alt kısmı var. Alt kısmı da aynı Luna Parklardaki gibi dönerli iki şerit led var. Bu iki şerit led aynı zamanda işte farklı figürler saçarak değişik dönme işlevleri gerçekleştiriyor. Yani disko lambası eğlence ortamları için son derece zevkli bir ışıklandırma. 220 volt elektrikle çalışıyor. Direkt fişe takılarak yaklaşık olarak topunun çapı 12-13 santimetre. Ürün aşağıdan yukarıya 15 santimetre. Alt kaidesi de 15 santimetre çapında. Çok beğeneceksiniz. Çok eğlendirici. Mükemmel bir ışık şov. Sizlere rahatlıkla tavsiye edebileceğimiz mükemmel bir üründür arkadaşlar.